Merhabalar, yeni bir Clash Royale videoma daha hoş geldiniz. Ee, dün biraz kupa kastım arkadaşlar. Ee, şu an dünyada yüz üçüncü sıradayım. Hatta dün akşam e, seksen sekizinci sıraya kadar çıkmıştım. Ee, sabahla birlikte yüz üçüncü sıraya düşmüşüm. Ee, hatta sizlere yereldeki sıralamamı da göstereyim. Şu an yerelde de beşinci sıradayız arkadaşlar. Dün yine dörde kadar çıkmıştık. Bugün beşe düşmüşüz. Ee, yine bu desteğiyle oynuyorum arkadaşlar. Daha önce de sizlere göstermiştim. Ee, yine size yaptığım maçları göstereceğim. Hem desteği anlatmak için, daha iyi bir şekilde size göstermek için önceden yaptığım maçları sizlere anlatıyorum. Eğer isterseniz, e, videoda canlı maçlar da yapabiliriz. E, bugün tekrardan size, e, yaptığım maçları göstermek istiyorum. E, bu maçlar ikiye ikiler eklemek içindi. Şu maç kupa maçı. Ee, yine onun dışında, e, şu maç var. Bu, bu maçlar yine kupa kastığım maçlar. Yine yenildiğim maçları da göstereyim size. Stalker'la oynamışım. Yani rakibin yıldırımına yapacağım hiçbir şey yok. Yani goleme atıyorum, arkasına elektro ejder, yıldırımı atıyor ve cehennem ejderiyle çok rahat bir şekilde aldı bizi. Ee, sonrasında güzel bir seri yakaladık. Yine dört beş maç kazandık. Ee, ilk başta size Tazı ile oynadığım maçı göstermek istiyorum. Türk bir arkadaş geldi Devlet Aliye klanından. Yine Tazı desteleri oldukça popüler. Ee, bu yüzden bu maçla başlamak istiyorum. Ee, şöyle biraz ileri alalım. Evet, ikimiz de şu an birbirimizi bekliyoruz. Burada arkadan Mega ile başladı. Ben de yavru ejder atmayı tercih ettim. Ee, zaten iksir toplayıcısı da elimde olduğu için iksir toplayıcısını attım. Ee, burada rakip iksir toplayıcısını attığım için me-, e, tazıyla gelmeyi tercih etti. Tersten de tabii ki iki hava kartımı harcadığımdan dolayı mantıklı bir hamle yaptı. Tersten balonla geldi. E, onu ana kuleye çektim. Ana kulemizi de böylece aktif etmiş olduk zaten. İksir toplayıcımız da elimizde ve, e, aslına bakarsanız güzel bir şekilde de savunduk. Çok hasar yemedik. Burada haydut atmayı tercih ettim. E, çünkü bir golem atağına çıktığım zaman elimde elektro ejderin olması önemli arkadaşlar. E, çünkü rakipte tazı destelerinde cehennem ejderhası çok fazla var. Bundan dolayı golemle atağa çıkarken, e, elinizde elektro ejderin olması çok önemli. Bundan dolayı haydutu attım. Zaten bir kart sonra, e, elektro ejder şu an elimde. Bu arada rakip minyonlar atmayı tercih etti. Orada tam minyonları yakalayacakken güzel bir hamle yaptı. Orada tazı attı. Ee, burada Mega yine bizi çok zorluyor elektro ejder'e karşı. O elektro ejderi de korumam gerekiyor. O yüzden, e, orada kasırga attım.
Burada elektroejder yine güzel bir şekilde vurdu. Burada rakibin aslında hava, e, yerden bir kartının olmadığını tahmin ediyordum. Mezar taşı varmış ama bundan dolayı güzel bir şekilde vurduk. E, kart rotasyonumuz da şu anda çok iyi değil. Havadan da bir kartımız yok. Bundan dolayı iksir toplayıcısı atmayı tercih ettim. E, burada rakip hızlı bir şekilde balon minyonlar hata yaptı. Alev topunu da böylece atmış oldu. Aslında kuleyi kaybetsek de işime geldi. Hem alev topunu harcadı hem de e, iksir toplayıcım da elimde şu anda. Burada tabi rakip hemen köprüden atınca ben de arkasından oduncuyu attım hızlı bir şekilde gitmek için. Çünkü otuz saniye var. Burada Mega tam kuleye vuracak. Bundan dolayı iskelet ordusuyla orayı savunmayı tercih ettim. Rakip de çarpma attı. Burada Mega'yı savunmak zorundayım çünkü o kuleyi alacak neredeyse. Alev topunu da attı burada. Benim de atak yapmam gerekiyor şu anda. Hemen e, hızlı bir şekilde gitmeye çalışıyorum. O kulede üç yüz elli dokuz, yani alev topu çarpmaya da orayı alamıyor arkadaşlar. Alev topu çarpma üç yüz yirmi vuruyor. Ve orayı da alamıyor. Ee, biz de güzel bir atakla e, alıyoruz burayı. Güzel bir arkadaştı. Güzel bir oyundu daha doğrusu. Teşekkür ediyorum kendisine de. Tazı maçı böyleydi. Güzeldi bizim için. Ee, yine diğer maçlara geçecek olursam hepsini göstermeyeceğim. Video çok uzun olur. Ama Golem'le oynadığım maçı gösterebilirim. Golem versus Golem. Goodbye Life. Daha öncesinde de oynamıştık bu arkadaşla. Aslında bu destede bizim avantajımız iksir toplayıcımız var. Bu bize kesinlikle çok avantaj sağlıyor. Rakibin herhangi bir büyüsü yok ve benim iksir toplayıcım var. Burada arkadan oynuyoruz ikimiz de. Burada arkadan iksir toplayıcısını döndürmek için e, oduncu attım. Rakip de oduncuyla karşılık verdi. Burada iksir toplayıcısını atıyorum. Burada rakip elit barbarlarla geldi ve arkadaşlar gördüğünüz gibi iskelet ordusunu zaten kullanmamın amacı bu, görüyorsunuz. Yani harika bir şekilde savunduk orada elit barbarları. Şimdi bir de durdurması gereken bir atak var. Eğer ki durdurmazsa büyük hasar yiyecek. Mega ile zaten çok da durduramadı. Bu yüzden çok güzel hasar verdik ve bize maçı kazandıran hamle buydu zaten. Yani bundan sonra zaten çok büyük bir hata yapmazsak bu maçı kazanacağız. Yani o benim kuleme biraz vuracak, ben ona vuracağım. Ama ben e, onun kulesini bin dört yüze kadar indirmişim. Bundan dolayı çok avantajlıyım. Gördüğünüz gibi iskelet ordusu bana maçı kazandırdı. E, rakip hiçbir şekilde eminim ki benim iskelet ordumun olduğunu tahmin etmiyordu. Destenin bilinmemezliği en önemli özelliği arkadaşlar. Bundan dolayı da şu an arkadan oynuyorum. Evet, iskelet ordusu bundan dolayı önemli golemde. Arkadan oynuyorum. Önden gitmeye gerek yok. Zaten kuleye aldık. Savunma ağırlıklı oynuyorum.
Rahat bir şekilde. Burada rakip tekrardan elit barbarla geldi. İlk başta haydut atıyorum, bir kafası karışsın. Sonrasında da elit barbarları attı. Ee, özür dilerim. Kasırgayı attı. Burada ana kuleyi açmayı tercih ettim. Hem bizim için daha iyi olacak. Savunma ağırlıklı oynayacağımız için. Ee, normalde hani kulenin canı bin olsaydı muhtemelen ben de giderdim ama iki bin iki yüz savunulacak bir can. Ondan dolayı atak yapmadım. Çünkü biliyorsunuz golemde üç taçlar çok fazladır. Bundan dolayı sağa gidip o bir kuleye alsın ben bir kuleye alayım gibi bir riske girmedim. Savunma ağırlıklı oynamayı tercih ettim. Tabi iskelet ordumun elinde olması önemli çünkü rakip elit barbar atağı yapacak tersten ki yapıyor da şu anda. Tekrardan kasırgasını hazır tutuyor. Ama o kasırgayı atana kadar e, biz orada güzel bir şekilde savunuyoruz. Burada rakip oduncuyla geliyor. Yani şu an hedefi zaten sağdan oynayıp sağa almak. Ama burada güzel bir şekilde savunuyoruz. iki bin yirmiye kadar düşürdük orayı. Orayı da e, bombacıyı da haydutla tuttuk ve tekrardan iskelet ordusuyla görüyorsunuz arkadaşlar. Yine çok güzel bir şekilde savunduk. Ve bu maçı arkadaşlar iskelet ordusu kazandı bana kalırsa. Çok güzel bir şekilde oynadık iskelet ordusuyla. Çok iş yaptı. Ve bu maçı bana kazandıran hem iksir toplayıcısı hem de iskelet ordusu oldu arkadaşlar. Golem'de çok tahmin edilmeyen iki kart bana maçı kazandırdı. İsterseniz şöyle profillere de bir bakalım oynadığımız arkadaşlarım. Megamatic dokuz yüz otuz beşinciliği var. Yine dünya çapında turnuvada yedi yüz yetmiş dördüncülüğü var. Bait desteğiyle oynadığım maçı da size gösterebilirim. Dünyada sekseninci olan bir arkadaşımız var, Manjima. Ee, Nine Raika ile oynamışız. Mezarlık oynayan. Şu anda da dünyada kırk dokuzuncu. Yine dünyada üç yüzüncülüğü var. Dünya çapında turnuvada yirmi ikinciliği var dünyada. Bunlar arkadaş eklemek için girdik. Yine e, Power Strike'ı göstereyim sizlere. Onun da dünyada altı yüz otuz ikinciliği var. Aynı şekilde onun da yirmi ikinciliği var dünya çapında turnuvada. Buradan e, mesela mezarlık maçını da size gösterebilirim. Çünkü mezarlık desteleri de çok popüler olan bir deste. Mezarlıkta da e, bize maçı kazandıran yine iskelet ordusu oldu arkadaşlar. Gerçekten hani çok sevdiğim bir kart. Özellikle rakip sizin iskelet ordunuz olmadığını biliyorsa ve yeri geldiğinde güzel bir hamleyle iskelet ordusu size maçı kazandırabiliyor. Burada e, Barbar Variline karşı haydut attım. Burada zaten rakibin ne olduğu belli oldu. E, yani mezarlık olduğunu biliyorum. Ama ben haydutla yavru ejder attım ve rakip benim muhtemelen Pekka olduğumu düşünüyordur. Çünkü e, yavru ejder haydutlu Pekka bir deste vardı.
O deste olduğumu düşünüyor muhtemelen. Burada iksir toplayıcısını da dikince belki kafası iyice karışmış olabilir. Burada alev topu attı tekrardan. Alev topu beni zorlayan bir kart. Bundan dolayı da e, golem atağına çıkmayı tercih ettim. Çünkü hani burada alev topu atmasına da sevindim aslında. Çünkü alev topu beni çok zorluyor. Kasırga alev topuyla tüm kartlarımı bitiriyor. Ama burada alev topunu attı. Ben de rahat bir şekilde spamlayabileceğim şu anda. Arkasına elektro ejder de gelecek muhtemelen. Burada elektro ejder de geldi. Şimdi kasırgayla da çektiğimiz zaman üçüne çok güzel bir şekilde vuruyoruz. Alev topu döndü tabii ki. Ama oraya alev topunu atarsa biz de sonrasında iksir toplayıcı dikeriz muhtemelen. Burada elektro ejder yine e, vurdu. iki bin dokuz yüz kırk üçe kadar düşürdük. Zaten ilk iki dakikada biraz hasar vermeye çalışıyoruz. Yani kuleyi almak ilk iki dakika golemde hiç kolay değil. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var arkadaşlar. İksir toplayıcı kullanıyorsanız ee, ve karşınızda mezarlık destesi varsa kesinlikle arkadaşlar iksir toplayıcısını arkaya atmayın. Çünkü rakip e, mezarlığı iksir toplayıcınıza atacaktır. Bundan dolayı e, ortaya doğru atın. Burada zaten atak yaptı ve iskelet ordusu arkadaşlar yine görüyorsunuz. Harika bir şekilde savundu. Yani hem iksir toplayıcımız var görüyorsunuz. Hem de iksir olarak öndeyiz. Bakın adam altı iksir, biz yedi iksiriz. Ve bizim aynı zamanda bir de iksir toplayıcımız var. Yani iskelet ordusunun e, bize ne kadar fayda sağladığını buradan da görebilirsiniz. Yine bu maçı bize kazandıran iskelet ordusu oldu. Ve orada hiç hasar yemedik neredeyse. üç bin beş yüz yetmiş sadece bir iskelet vurabildi. Burada yine güzel bir şekilde gidiyoruz. Rakip alev topunu attı ama o elektro ejder ufak canlı da olsa yaşıyor ve orada gördüğünüz gibi o azıcık canlı elektro ejder büyük iş yapıyor. Şimdi burada tekrardan kasırgayla çekiyoruz ve elektro ejder kasırgaya atana kadar yaşıyor. Ve rakibin iksiri yok şu anda. Yapacak da hiçbir şey yok. Yani burada zaten kaybedeceğini anlayınca emoji spamlıyorlar. Yani bunu sürekli yapıyorlar. Kaybedeceklerini anlayınca emoji atmaya başlıyorlar. Ben de hani çok sevmiyorum, o yüzden ağladım. Normalde centilmenimdir ama burada hak etti. Ve iskelet ordusu yine bize bir maç kazandırdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde oynadık. Ee, yine dün en son oynadığım maçı size göstereyim. Yani maç iki ikiye kadar gitti ve normalde hani iki iki e, olan maçlar çok e, nadir olur. Ama bu maç iki iki devam etti.
İki tarafın da birer kulesi vardı. Gerçekten bu maçı oynarken çok eğlendim diyebilirim. Rakip aslında bana anti. Çünkü felaket kulesi beni çok zorluyor arkadaşlar. Çarpmamız olmadığından dolayı. Yani elektro ejderle de gidemiyoruz. Çünkü elektro ejderi bir şekilde kesiyorlar. Felaket kulesini koruyorlar. Bundan dolayı e, bu rakip çok zordu aslına bakarsanız oynaması. Burada rakip köstebek atmayı tercih etti. Burada aslında doğru bir iskelet ordusu atamadım. Yine yanlış bir kasırga attım. Gördüğünüz gibi boşuna da hasar yedim. Orada normalde kasırgayı attığımızda duvar yıkıcılar vuramaz ama orada kasırgayı yanlışlıkla attım. Elim kaydı. Burada ateş ruhuyla vurmaya çalışıyor. Ucuzcu bir arkadaş aslında. Burada köstebek de geliyor. Ee, burada bayağı yani iyi bir şekilde saldırdı. Bizi zorladı ama e, iksir toplayıcısını koruduğumuz için şu anda aslında bir sorun yok bizim için. iki bin iki yüze kadar düşse de. Burada aslında ben rakibin Tesla'sının olduğunu sanıyordum. Çünkü bu destede normalde Tesla vardı. Ama rakip iskele, e, <laughs> özür dilerim. Felaket Kulesi almayı tercih etmiş. Ve bu bizi çok zorladı. Burada tabii kuleyi vermemeye çalışıyorum. Yine de rahatım şu anda çünkü rakibin Tesla'sının olduğunu düşünüyorum. Bundan dolayı da mutluyum. Yani o atakta aslında alırdım Tesla olsaydı. Ama rakibin Felaket Kulesi'nin olması bizim için çok büyük sürpriz oldu. Yani çok kötü oldu bizim için. Çarpmamız da yok ama rakibin iksiri de yok. Biz yine avantajlıyız. Oduncuyla oraya aldık. Yani felaket kulesi olan bir rakibe karşı, burada alev topunu da yanlış attı zaten. Felaket kulesi olan bir rakibe karşı e, eğer ki zaten bir kuleyi alıyorsanız ikinci kuleyi de almanız çok daha kolay oluyor. Çünkü ortadan girebiliyorsunuz vesaire. Burada zaten kuleyi almam benim için çok iyi oldu. Burada tekrardan toplayıcı dikiyorum. Çünkü zaten o sekiz yüz canlı kuleyi kaybedeceğim. Bundan dolayı da rahatım. Rakip burada e, sağdan gelmeyi tercih etti. Hem toplayıcımı kırmak istedi ama toplayıcıyı yine korudum. Burada rakip iki tarafa da çok büyük hasarlar verdi arkadaşlar. Bundan dolayı benim sol tarafı almam lazım. Yani şu an ben bir sıfır önde gibi gözüküyorum ama aslında çok büyük bir tehlike var benim için. Burada iksir toplayıcımı da aldı zaten. Burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken bir şey var. Burada elektro ejderi gördüğünüz gibi hani şu anda kesiyor rakip. Valkür atıyor ama burada kasırgayla felaket kulesine doğru Valkür'ü çektiğiniz zaman elektro ejder gördüğünüz gibi hem Valkür'e vurdu hem de felaket kulesini sersemletti. Zaten bundan sonra da o kuleyi de aldık arkadaşlar. O kasırga hamlesi çok önemli. Ee, eğer ki onu yapmasaydık bu kuleyi alamazdık.
Burada atmayı tercih ettim aslında. Ee, belki rakip alev topu atamaz dedim. Ama rakip alev topunu da attı ve maç iki ikiye gitti. Normalde böyle maçlar çok nadir olur. Yani böyle iki iki olan bir kuleye karşı bir kulenin oynandığı maçlar çok nadir olur arkadaşlar. Ama bu maç öyle bir maç oldu bizim için. Burada ne atacağımı da bilmiyorum. Hani, e, uzun zamandır böyle iki iki oynamamıştım. iki iki olan mücadelelerde. Burada rakip geliyor. Yani burada kuleye vurmak, kule canı vesaire bunlar çok önemli. Çünkü maç kule canına gidecek gibi. Yani rakip geliyor, benim iskelet ordum var. İşte rakibin felaket kulesi var. Ve bundan dolayı e, ikimiz de aslında birbirimize tam vuramıyoruz. Burada oduncu biraz vuruyor. Bu bizim için çok iyi oldu. Burada oduncunun ölmemesi çok daha iyi oldu. Çünkü kule canı çok önemli. Ee, ve hani bu maç kule canına gidecek zaten. Bu belli. Eğer ki iki taraftan birisi yine büyük bir hata yapmazsa bu maç kule canına gidecek. Yine gördüğünüz gibi arkadaşlar iskelet ordumuz rakibi çok zorluyor. Burada rakip sağdan e, felaket kulesi attığından dolayı soldan gitmeyi tercih ettim. Ama rakip hızlı bir deste olduğu için tekrardan felaket kulesini döndürdü. Biz de bir şekilde vurmaya çalışıyoruz şu anda. Amacımız. Burada rakip yine savunuyor. Biz yavaştan e, biz de savunmaya geçiyoruz. Çünkü atak sırası rakibe geçiyor. Burada tekrardan ortadan ayırıyoruz bir şekilde. E, yani tutmaya çalışıyoruz. E, maalesef orada iskelet ordusunu atmak zorundaydım. Elimde herhangi bir e, kart yoktu. Yani başka atacak. Burada rakip biraz vuruyor şu anda gördüğünüz gibi. Yani maç kıran kırana geçiyor arkadaşlar. Bu maçı da on kişi izlemişti benden. Yani o da büyük bir heyecandı benim için. Yani şu anda maç gerçekten e, zevk aldığım bir maçtı. Yani kaybetsem dahi. Yani iki iki olan maçlar çok heyecanlandırıyor beni ama burada gördüğünüz gibi maç zaten e, kule canına gitti arkadaşlar ve biz karşı tarafı yüz yedi bıraktık. Ve maçı kazanan da biz olduk. Güzel bir maçtı bizim için. Yine o elektro ejder kasırga hamlesi e, bizi kurtardı. Yine felaket kulesine karşı bir kuleye aldığınız zaman ortadan girebiliyorsunuz. Bu anlamda da güzel bir maçtı. E, genel olarak yaptığım maçlar böyle. Şu an yine sıralamamı göstereyim sizlere. yüz üçüncü sıradayım dünyada. E, güzel maçlar oldu. Arkadaşlar yine YouTube Sütadam klanımız var. E, klanımız gerçekten gelişen bir klan. E, yerelde, klan yerellerinde dün yüz sıra atladık. E, klanımıza gelirseniz de seviniriz. E, şöyle göstereyim klanımızı. E, gelirseniz seviniriz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki isterseniz e, ileride e, canlı maçlar da sizlerle yapabiliriz. Yine bu şekilde de e, sizlere yaptığım maçları da anlatabilirim. E, yorumlar kısmında görüşlerinizi belirtirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.